El-Vekil ismi şerifi, yarattıklarının bütün işlerine kefil olan, işlerini kendisine bırakanların isteklerini en iyi şekilde yerine getiren, kendisine güvenilip dayanılan ve tevekkül edilen manasındadır. Allah vekildir. Yaratıp varlık alemine çıkardığı mahlukunu şu dünya misafirhanesinde hadiselerin sıkıntıları altında bir başına bırakmamıştır. Neticeye ulaşmakta aciz olan mahlukatın imdadına yetişmiş, güç yetiremedikleri işler karşısında kendisini vekil kabul eden ve güvenen mahlukatının işlerini üzerine almıştır. Rabbimiz kitabında bizlere şöyle seslenmektedir. Allah size yardım ederse sizi yenecek yoktur. Eğer sizi yardımsız bırakırsa artık ondan sonra size kim yardım edebilir? Müminler ancak Allah'a güvenip dayansınlar. O, doğunun ve batının Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur. O halde yalnız O'nu vekil tut. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu yaratır ve onu ummadığı yerden rızıklandırır. Kim Allah'a güvenirse O ona yeter. Allah'a güven. Vekil olarak Allah yeter. Aleme dikkatle baktığımızda El-Vekil isminin tecellilerini tüm alemde görebiliriz. İlk önce bitkiler alemine bakalım. Hayatlarını devam ettirmek için ne kadar şeye muhtaçlar ve muhtaç oldukları şeylere ulaşmaktan ne kadar acizler. Lisan-ı halleriyle tevekkül edip Allah'ı vekil edinmişler. El-Vekil olan Rableri minerallerle dolu toprağı altlarına sermiş. Güneşi bir lamba gibi başlarında tutmuş. Bulutları bir çeşme gibi üzerlerinde gezdirmiştir. Tüm bitkilerin, ağaçların, çiçeklerin ve tohumların vekili ancak Allah'tır.
Şimdi de hayvanlar alemine bakalım. Yerdeki karıncadan gökte uçan kuşlara, denizlerin içindeki balıklardan fillere, gergedanlara kadar her biri hayatlarını sürdürmek için lazım olan rızık konusunda aciz ve fakirdirler. İşte bu acizlik ve fakirliklerinin lisanıyla öyle bir tevekkül etmişlerdir ki, el-vekil olan Rableri şu yeryüzünü onlara bir sofra yapmış ve umulmadık yerlerden onları rızıklandırmıştır. Şimdi ise şu yeryüzünün en şerefli misafiri olan insanlara bakalım. Daha anne karnında en aciz ve muhtaç bir haldeyken Allah ona kefil olmuş, onu o dar alemde en güzel bir şekilde idare edip şu dünya alemine çıkarmış, dünyaya geldiğinde aczine ve fakrine binaen anne babasını ona hizmetkar kılıp onu en güzel şekilde besleyip büyütmüştür. El-Vekil isminin tecellisiyle şu hayat gemisinde emniyetli bir şekilde hadiselerin dağlar gibi dalgaları içinde gezmiştir. Ne vakit insan büyüyüp kendi işlerini çevirecek bir hale gelip ben kendime yeterim dediğinde Allah'ı vekil tutmamanın ve ona tevekkül etmemenin bedelini hadiselerin karşısında titreyip hayat yükünün altında ezilmekle ödemiştir. Demek insanı bu isme ulaştıran en büyük şey kulun önce aczini bilip fakrını hissetmesidir. Ta ki yapmaktan aciz olduğu, takat getiremediği şeyler karşısında sonsuz kudret ve rahmet sahibi olan Allah'a dayansın ve El-Vekil isminin kapısını çalıp ona tevekkül edip güvensin. Hazreti Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdular. Siz Allah'a hakkıyla tevekkül edebilseydiniz, sizleri de kuşları rızıklandırdığı gibi rızıklandırırdı. Sabahleyin aç çıkar, akşama tok dönerdiniz.
Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh diyor ki, Hasbünallah ve ni'mel vekil sözünü Hazreti İbrahim aleyhisselam ateşe atılırken söylemişti. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı da insanlar, müşrikler size karşı ordular topladılar. Onlardan korkun denildiğinde bu onların imanını daha da arttırdı. Ve hasbunallahu ve ni'mel vekil, Allah bize yeter, O ne güzel vekildir dediler. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ise Risale-i Nur külliyatında Allah'a dayanıp tevekkül eden ve etmeyen kimselerin halini şu misalle anlatmaktadır. Vaktiyle iki adam hem bellerine hem başlarına ağır yükler yüklenip büyük bir gemiye bir bilet alıp girdiler. Birisi girer girmez yükünü gemiye bırakıp üstünde oturup nezaret eder. Diğeri hem ahmak hem mağrur olduğundan yükünü yere bırakmıyor. Ona denildi, ağır yükünü gemiye bırakıp rahat et. O dedi, yok ben bırakmayacağım. Belki zayi olur. Ben kuvvetliyim. Malımı belimde ve başımda muhafaza edeceğim. Yine ona denildi, bizi ve sizi kaldıran şu emniyetli sultanın gemisi daha kuvvetlidir. Daha ziyade iyi muhafaza eder. Belki başın döner, yükünle beraber denize düşersin. Hem gittikçe kuvvetten düşersin. Şu bükülmüş belin, şu akılsız başın gittikçe ağırlaşan şu yüklere takat getiremeyecek. Kaptan dahi eğer seni bu halde görse ya divanedir diye seni tard edecek, ya haindir, gemimizi ittiham ediyor, bizimle alay ediyor, hapsedilsin diye emredecektir. Hem herkese maskara olursun. Çünkü ehli dikkat nazarında zaafı gösteren kibrinle, aczi gösteren gururunla, riyayı ve zilleti gösteren yapmacık hareketlerinle kendini gülünç bir duruma düşürdün. Herkes sana gülüyor denildikten sonra o biçarenin aklı başına geldi. Yükünü yere koydu, üstünde oturdu. Oh! Allah senden razı olsun. Zahmetten, hapisten, maskaralıktan kurtuldum dedi.
İşte ey tevekkülsüz insan! Sen de bu adam gibi aklını başına al, tevekkül et. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisenin karşısında titremekten ve kendini beğenmişlikten ve maskaralıktan, dünyevi ve uhrevi sıkıntılardan kurtulasın. El-Vekil ismi şerifine karşı insanın vazifesi ise şudur. Kul her vakit aczini ve fakrini hissedip, maddi ve manevi her işinde sebeplere yapıştıktan sonra neticeyi Allah'a bırakmalı, ona dayanıp ona tevekkül etmelidir. Yine alemde onu vekil olarak tanıyan ve tevekkül eden bitkilerin ve hayvanların umulmadık yerden rızıklandırılmalarını görüp, onlarla beraber el-vekil, el-vekil diyerek Allah'ı tesbih etmelidir. Sebeplerin sükût edip çarelerin tükendiği yerde kendini yalnız hissetmemeli, işlerini kendisine bırakanların isteklerini en iyi şekilde yerine getiren El-Vekil ismiyle müsemma bir Rabbi olduğunu bilip, Hasbünallahi ve ni'mel vekil, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir diyerek ona dayanmalıdır. Rabbimiz bizlere acizliğimizi ve fakirliğimizi hissettirsin. Biz kendimize yeteriz diyen gafillerden olmaktan muhafaza eylesin ve her işimizde vekil olarak kendisine güvenip tevekkül eden kullarından eylesin. Amin.